Hepimiz anlaşılmak isteriz. Bu nedenle iletişim kurarız. Ancak kurduğumuz iletişimde bazen küs, bazen dost ayrılırız. Özellikle çocuklarımızla aramızdaki sorunlar dışarıdan farklı bir nedenden dolayı görünse bile araştırdığımız zaman aslında çoğu sorunun altında ebeveyn-evlat ilişkisinin güçlü bir şekilde kurulamadığından kaynaklandığını görürüz. Çünkü iletişim en yalın haliyle kişinin kendi duygu düşüncelerini karşı tarafa aktarması, karşı tarafın duygu ve düşüncelerini anlamasıdır. Bir anne baba çocuğunu anlamadığı sürece, kendi duygu düşüncelerini ona anlatamadığı sürece onunla güçlü iletişim kuramaz. Bir çocuk dünyaya geldiği zaman nasıl, kiminle nasıl iletişim kuracağını bilemez. O çocuğa iletişim kurmayı onu büyüten çevresi öğretir. Yani anne babası, ailesi öğretir. Bu bir nevi dil öğrenmek gibidir. Türkçe konuşan bir anne babanın yanında dünyaya gelen çocuk nasıl Türkçe konuşmayı biliyorsa veya İngilizce konuşan bir anne babanın evinde dünyaya gelen bir çocuk nasıl İngilizce konuşmayı öğreniyorsa, her çocuk hangi ailede dünyaya geldiyse o ailenin iletişim dilini öğrenir ve o öğrendiği dili ömür boyu kullanır. Ta ki bilinçli farkındalık oluşturup yanlış bir şey öğrendiğini fark edip değiştirene kadar. Yani her aile çocuğuna bir iletişim dili öğretir. Ya sağlıklı güçlü iletişim kurmayı öğretir ya da iletişimsizlik becerisini öğretir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.